Bazen dalga geçerken dikkat etmek gerekir. Çünkü karşınızdaki kişi ilk karşılaşmayı iple çeken bir boğaya dönüşebilir. Haaland'ın Cucurella'yı beklediği gibi. Cucurella, İspanya'nın Euro 2024 kutlamalarında söylediği şarkıda turnuvada bile olmayan Haaland'la dalga geçmişti. İkili bu olaydan sonra ilk kez Premier Lig'in açılış haftasında karşılaştı. Norveçli ile dalga geçen Cucurella'dan eser yoktu. Haaland golünü de Cucurella'ya omzu vurup kalecinin üzerinden aşırtarak kaydetti. Maçı City 2-0 kazandı ama Haaland intikamı maç sonuna sakladı. Kendisine Cucurella'nın şarkısı sorulduğunda şöyle yanıtladı. Cucurella komik bir çocuk. Geçen sene formamı istiyordu. Bu yaz da şarkımı söylüyor.